Herkese merhaba arkadaşlar. Matlar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün serimizin üçüncü videosundayız arkadaşlar. <laughs> Abimiz tekrardan videomuza konuk. En son şey demiştim işte yeni videolar abinin kanalında diye ama abi dedi ki sana da biraz daha çekelim. O yüzden buradan biraz daha devam. Ya abi ne var?
Mat olmaya alıştık. Senin kanalına daha çok yakışır.
<laughs> Abi kanalın ismi öyle. Matlar Diyarı.
O yüzden kendi kanalıma çekmiyorum.
Mat olmaya geldim abi buraya. Matlar Diyarı'nda bu şekilde. Ya abi nasıl hissediyorsun? Ya bayağı bir sinirlisindir.
Çok kötü hissediyorum.
bin beş yüz altmış dokuz eksi otuz rating.
Celal. Yıkılmış hissediyorum.
Abi bu maç bir toparlarsın ya o zaman. Bu
Ulan sen almışsın yürümüşsün abi. Seni yenemiyoruz biz.
abi bu maç sende sende abi bu maç alırsın sen. Biraz biraz daha odaklanacaksın abi, o şekilde sende.
Biraz daha odaklanmam lazım.
Diyerek ha- hazırsan şey gönderiyorum abi, meydan okuma bağlantısı.
Hadi bakalım. Hazırız hazırız.
Şöyle meydan okumayı gönderelim.
Gönder. Bırakın gelsin. Gel hele gel.
<laughs> Şimdi bize yine beyazlar geldi.
Bırakın gelsin.
Abi istersen beyazları sana vereyim. Okey mi?
Ee, yo fark etmez.
Tamam ben tamam ben beyazlardan yine bakalım.
Fark etmez. Şimdi başladın yine ha.
Abi bence farklı bir yol denesen.
Ah.
Tamam şunu alıyorum. Böyle direkt. Oo. Abimiz direkt hiç.
Şaşırtalım abi. Böyle olmaz.
Tamam şöyle. Bir çek. Şöyle. Abi dikkat edersen iki tarafta da hiç hata yok ha. Hani öyle oyun sonundan kaybediyoruz hep. Ne oluyorsa oyun sonunda abi.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı hayırlısı. Tamam.
Vur.
Tamamdır. Orası alındı. Hmm. Açalım abi. Vezir değişimi. Okey. Hmm. Bu sefer işler biraz daha karışık gibi. Hmm. Hmm.
Şunu bir kov hele. Sıkıntı yaratmasın bize. Şunu al ya. Al abi. Bir ok at. Tamam. Oradan bir piyon verdik. Vallahi bu maç sert başladın ha. Vallahi. Reis acımıyor. Şöyle bir gelelim şu açık hatta. Kırp abi bir tane. Uy.
Ah be!
Kırp abi.
Tüh, onu görmedik ya.
Vallahi ben vallahi aklımdan geçti dedim.
Ne
Onu vuracağım kesin piyonla kapatacak. Ama abi işte senin de fil boştaydı o yüzden meyal esef. Şöyle bir gel. Hem. Abi şöyle. Direkt oyun bitti abi. Niye bu kadar hızlı sürdü lan? Var mı?
ne bileyim korkudan ama.
<laughs> Var.
Ne yapalım?
Oyun bitti. Benim bir duble var. Öyle bir fazlalık var.
Evet, senin de burada var.
Berabere gibi artık herkes kendi şovunu yapacak abi. Bilemedim.
Şimdi şöyle de bir şey var. Sıkıntımız var. Neyse böyle gelelim. Biz de bunu alalım.
Biz de şöyle bir gelelim abi. Bu daha sert gibi. Oralardan altıncı yataya indik.
Ulan Celal.
Orayı sil süpür baba. Oraları affetmeyiz.
Neyse yapacak bir şey yok.
Süpür abi. Süpür. Komple süpür abi.
Tüh.
Abi oyun çabuk bitti. Ama güzel. Yani sarıyor. Abi devam ama öyle bırakma, bırakmak gitmek yok. Tamam. Abi şimdi şöyle şöyle bir şey.
Mat oldum. Mat.
<laughs> Mat.
Bir daha abi bir daha. Bu videoyu kapatma bir daha.
bin altı tamam. Tamam devam. Ee, rövanş.
Yok yani.
bin altı yüz kırk.
Devam abi devam. Bir dakika abi.
bin altı yüz.
Bir dakika ya.
Hayda. Abi benim artı altıya kadar düşmüş.
Ben şurada arkadan da ufak bir müziğimi açacağım abi. Müzik yok. Müzik müziksiz oynuyoruz.
Abi aç.
Şey yapamadık. Bir saniye bekle.
Aç abi aç. Tamam ben bekliyorum abi.
Bir saniye abi bekle.
Abi süre senden gidiyor ben bekliyorum.
Sen bizi çok hafif sen bizi çok hafife aldın.
<laughs> Yok abi ben bir şey demiyorum.
Dur bakalım.
Yani abi sanatını icra edeceksin. Yani gerisine ben karışmam.
Biz de bir su içelim. bin altı yüz kırk. Vallahi abi Allah senden razı olsun.
Tamam. Benim niye gitti ya şey?
Geldin mi abi?
Heh, gel bakayım.
Şarkı, şarkı açıldı mı?
Geldim geldim. Açıldı.
Tamam. Sicilya babadır. Severiz, yeriz. Sicilya'dan devam.
Açıldı da şarkı. Şarkının sesi gelmiyor abi. Neyse.
Abi ne, ne dinliyorsun sorması ayıptır.
Hmm. Tamam bildik. Zaten şarkı. Ee, ne dinliyorum? Velet neydi? Şarkının ismini unuttum.
Velet mi?
Roman olsan yazsam mıydı? Neydi?
Güzel.
Öyle bir şey.
Tamam. Çok benzer bir varyant oldu. Ha. Fianchetto'ya geçit yok diyorsun abi. Hmm.
Devam.
Tamam. Şimdi hmm.
Şey ne diyor?
Kim?
Galibiyeti on dokuz, mağlubiyeti on iki.
Benim galibiyet artı altı, mağlubiyet eksi on.
Görüyorsun değil mi?
Benim mağlubiyet biraz sıkıntı olacak gibi ama çözeriz abi. Tamam. Şimdi ilk maçtaki gibi oldu sanki biraz. Hatta çok birebir aynısı belki.
Tamam bunu vur. Buraya gel.
Gel abi. Hatta direkt aynısı.
Tamam gel.
Hmm. Şimdi bir taktik hamle. Ön- önceki gibi. Gelir mi?
Gelir gelir. Oyna hadi bakayım.
Şuraya bir gelelim abi. Şuraya bir gel gel. Şuraya bir gel. Bu maç daha dikkatliyiz arkadaşlar. Çünkü geçen maç hızlı bitti. İki taraf da pür dikkat. Artık kılıçlar da çekildi. Artık savaş modundayız baba. Bu işler böyle. Adama baksana eksi kırk beş rating dedik abi yani. Kızmasın mı?
Burada ölsek öyle. Ölsek öyle.
Hmm.
Rok. Rok iddialı. Uzun rok bir de. Hmm. Şurayı sürelim mi?
Tamam, şunu bir vur. Şunu bir gel.
Şunu almak zorundayız arkadaşlar.
Bunu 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 böyle alalım ya.
Vezirle. Hmm. Şimdi ters rok olduğundan dolayı bayağı sert bir maç olacak. Onu önceden söyleyeyim. İki tarafta piyon sürmeler işte. Buradan dalmaca falan. Şimdi bir düşünelim. Abi sen şunu bir gel. Şunu bir gel abi. Bakalım buralardan bir şeyler kovalayacağız. Oy. Vezir oyunu sonu. Abi vezir oyunu sonu oynar mıyız ki? Yok abi, ben vezirim daha aktif ya. Şimdi buradan şöyle kaçalım biz ya. Şuraya kaçalım. Evet. Şunu sürmek iyi mi acaba ya? Sanki iyi gibi ama. Tamam, şunu kapatalım. Şunu kapatalım. Tamam. Sür abi. Oradan sür.
Abi senden hiç ses çıkmıyor ha. <laughs> Sen bayağı odaklanmışsın.
Ne?
Dedim sen
Ben ben bilendim aga bilen. <laughs> Beni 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 bitirdin oğlum. Beni darmadağın et.
abi yapacak bir şey yok. Biz gerekeni yaptık. Şimdi şöyle bir şey istiyorum.
Gerekeni yaptık eyvallah. Matlar diyarına konuk olursam böyle olur abi, yapacak bir şey yok.
Buralarda böyle baba, yapacak bir şey yok. Şimdi abi onu nasıl kaçırırsın ya? Abi çok kötü oldu bu ama ya. Harbiden kötü oldu. Şunu bir gelelim o zaman. Tamam. Şuraya. Şuraya. Bu maç pek istediğimiz gibi olmadı ha. Bu maç. Şuraları nasıl açmak lazım ki? Şunu bir sür. Bilmiyorum, yanlış oynuyor olabilirim. Öyle sürüyoruz da. Hani ne kadar doğru. üç altı piyon, üç altı yedi. Benim piyonlar çok dağınık. Abinin daha düzenli, derli toplu. Bu maç biraz daha sert oynadık. Orası öyle. Hmm. Bakalım ya. Bakalım abi. Kaybedersek eksi onu biraz üzer. Onun dışında okidoki. Hmm. Restrict önünü kesiyor.
Şuraya bir gitsek nasıl? Şura ama oraya da öyle bir tepki alıyoruz. Abi şunu şuraya bir çek. Tamam mı?
Çek yani çek.
Oraya bir çekelim. Tamam. Bu at, bu at alalım abi. Bu at alalım. Kaleyle. Kaleyle geldi. <clears throat> Şu piyonu bırakmamak lazım tabii. Şu hamle iyi gibi. Böyle her tarafı tutacak şekilde. Oo. Bu biraz sert oldu. Ama ona da dur şöyle tutalım abi. Bu iyi gibi. Bu iyi. Dur bir saniye be.
Evet. Güzel. Güzel bakışlar.
Hmm. Abi onu şöyle bir tutalım ya artık. İki kale bir vezir olabilir de. Şu an pek uymuyor gibi. Oraya da ikili basıyoruz. İkiyle tut. Bakalım. Şu baskıdan bir şekilde bir kurtulabilirsek ya. Tekrardan artık tankla tüfekle. Şuraya bir gel. Buralardan bir şeyler var gibi.
<clears throat>
Oo. Abi şunu bir gel. Oğlum muhtemelen birçoğu yanlış hamle de. Açmak istiyor, aç abi.
Roman olup yazsam seni.
Abi yapma ya.
Ya bir kere de bir kere de bir kere de bizim yüzümüze gülsün be.
Abi, ayıp ama ya.
Yapma böyle.
Abi olmaz ki böyle baba ya.
Üzme bizi.
Baba harbiden olmaz ki böyle ama ya.
Üzme bizi, üzme.
Abi güzel güzel eğleniyorduk. Ben de dedim hani kale kazandım, böyle bir şey oldum. Baktım seviniyorsun. Dedim baba bu iş sakat. Neyse devam edeceğiz. Şöyle başkaları gibi terk edip gitmeyiz. Hani onu söyleyeyim.
Okey.
Yine mi ya? Hayda. Yok abi yok ya.
Tüh kaçırdık bak.
Abi çok feci ya. Devam etmek ne kadar mantıklı ki? Hiç mantıklı değil. Şuradan, şuradan tüy ya. Gerçi mat olduk abi. Tamam abi şu matını yap. Yap abi sen matı yap ya. Vur, vur baba sen de vur bize. Yok abi yok. Yok yok yok. Yok. Olmaz. <laughs> Abi on puan gidiyor ama ya. on puan. Az mı be?
Yani biz, bizde de öyle oldu be.
<laughs>
Sende en azından on puan gitmiş. Bizde yirmi yirmi gidiyordu.
Ah be, bin altı yüz kırk, bin altı yüz kırk altı olurdu, güzel olurdu. Neyse arkadaşlar bu maçımızı kaybettik. Tabi her zaman kazanmak yok. Bazen kaybetmek de var. Abimizi mutlu ettik. Biliyorum bir yerlerde hatalar oldu. Analizi açamıyorum. Kasıyor. O yüzden açmanın pek de bir manası yok gibi. Abi söylemek istediğim bir şeyler varsa <laughs> buyurunuz.
Biz hani devam var. Devam var. Bu böyle bitmez. Devam.
De- devam mı? Evet arkadaşlar de- devamı varmış, tamam.
Devam tabii ki devam.
Ben de ufaktan bir gerildim. Artık kılıçlar çekildi. Artık takdir sizin.
Hayda. Kılıçlar çekildi hadi bakayım.
Yani biz bakalım. Devam. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kendinize hepinize iyi günler diliyorum. Konuşamadım lan.